Sevgili dostlarım, bu altcoin ya çok mükemmel zengin edecek ya da çok kötü düşecek. Bunun ortası yok. Bu ikisinden birisi olabileceğini düşünüyorum. Bir süredir direnç trend çizgisinin yakınında kalan Neo altcoin'i birkaç kez red yedikten sonra satış faaliyetinde artış göstermeye başladı. Peki boğalar bu satışa dayanabilecek mi? Neo altcoin'in fiyatı 100 günlük EMA'ya ulaşmak için mücadele ediyor. Ayrıca MACD ve sinyal çizgileri de yükseliş yayılımını arttırmaya devam ediyor. Neo Coin'in 24 saatlik işlem hacmi %20 düşüşle 225 milyon dolarına kadar bir gerileme yaşadı. Neo Coin'in geçmiş performansına bakacak olursak 19 dolardaki zayıf destek seviyesinin yakınında satın alma baskısında ani bir büyüme gösteriyor. Bu kripto para birimi geçen hafta 120'lik bir sıçrama ile 20 dolarlık psikolojik işaretin ve 50 günlük EMA'nın üzerine çıkmıştı ve bu da direnç trend çizgisine doğru bir rally ile sonuçlanmıştı. Ancak şimdi Neo altcoin'i günlük mumlarda oluşan yüksek fiyat reddi fitillerinin gösterdiği satıcı odaklı trend çizgisini aşmak için mücadele ediyor. Şimdi teknik analize bakacak olursak pek çok yükseliş reddi yaşayan Neo Coin'i 19 dolara düşme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Fakat yükseliş momentumu bir koparma olasılığı sunan önceki girişimden önemli ölçüden daha yüksek. Önemli EMA'lar 50, 100 ve 200 günlük. Boğalar 50 günlük EMA'dan daha iyi performans gösterdiği ve 100 günlük EMA'ya yükseldiği için düşüş hizasını savunuyor. 50 günlük EMA'nın üzerinde kalma mücadelesi devam ediyor. Ancak 100 günlük EMA'nın kırılması durumunda %20'lik bir fiyat artışıyla sonuçlanabilir. RSI göstergesi RSI eğimi direnç son iki zirvede trend çizgisi kırılma olasılığını arttıran bir yükseliş sapması gösteriyor. Ayrıca RSI eğimi satın alma baskısındaki büyümeyi yansıtan aşırı alım bölgesinde yükselmeye devam ediyor. MACD göstergesi MACD ve sinyal çizgileri günlük grafikte yükseliş trendini korurken artan bir yükseliş yayılımı gösteriyor. Bu nedenle gösterge satın alma baskısında bir patlama yapabilir ve kırılma olasılığı yaşanabilir. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmek istedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece Neo altcoin'inin yapabileceği hamleleri sizlere belirtmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.